Bu şarkıyı biliyorsan bir parmağını indir. Parlamaz bizim gibi, kendinden de çok emin. Olurum sana zehir, olurum. Şarkıları biliyorsan bütün parmaklarını indirirsen sen şarkıların kralısındır. Kraliçe mi kral, kral mı artık bilmiyorum ama. Neyse, arkadaşım mesaj attı. Zamansızlık ilk başta sandım hep kalacak. Setmiyor hiçbir ittifak hissettirmiyorsan. Boşa dökülen yaşlar artık gözünden bahset. Olsun başkasını bulursun, kafana takma. Kara kedi gireceğin aramıza, seni şöyle alalım otur yakınımıza. Tüm gereksiz arızlara gitti gideri. Günün güzeli sen güne gideri. Rüyasında beni arıyormuş. <laughs> Güçlüyüz ve bunu biliyorsun. Sen vazgeçtin bizden. Tek sen kaybettin cidden. Bye bye. Aslında arkadaşım daha çok uzun istemişti ama. Dur azıcık daha bir şeyler. Uzattım. <laughs> Ayşe Saliha, Ayşe. <laughs>